Sinan nasıl?
Ne bileyim, daha iyi sanki. Böyle daha mülayim, daha yumuşak bir çocuk oldu. Takımları birleştireceklermiş biliyor musun?
Bak sen şu işe.
Gülme, Sinan bu işte çok mutlu.
Hocam merhaba. Hocam biz geldik. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Günaydın. Ay pardon Murat.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Oo, güzel. Mete sen de iyi misin?
İyiyim hocam, başlayalım.
İyi, hadi o zaman bu enerjiyi kaybetmeden takımlar ayrılsın.
Hocam benim bir önerim var.
Söyle.
Şimdi ilk olarak biz Mavi Ay ve Karayel'in birleşmesi konusunda bir çaba gösteriyorduk. Bunun okçuluğu da dostluğumuzu da çok daha ileri taşıyacağını düşünüyorum. O yüzden de ekipler karışık şekilde çalışsın hocam. Hani siz de diyordunuz ya, biz artık rakip değil, kardeş olduk diye.
Peki. Güzel fikir. O zaman Dede Korkut okçuları. Hadi çalışmaya.
Yerler orada. Ben yayımı alayım. Evet arkadaşlar, o büyük gün geldi çattı. Bugün oylarınızla Mavi Ay ve Karayel'in geleceğiyle oynayacaksınız. Ay, geleceğini belirleyeceksiniz. Alkış yok mu? Yeter yeter. Yeter yeter. Yeter deyince durulur. O kollarınız yorulmasın. Ödevler var. Sonra hepsiyle geliyorlar. Neyse. Yaptığım kamuoyu araştırmasına göre çoğu oy evet çıktım. Aslında sonuç belli sayılır. Çok yaşa. Sen de gör. Sen bu işe ne diyorsun Merve? Hayırlısı diyorum. Sandık açılmadan hiçbir şey demek istemiyorum. Yakında tek bilek olacağız. Hazır mısınız? Daha önceden yapmalıydık. Grup liderleri şimdiden birleşmiş görünüyor sayın seyirciler. Alkış yok mu? Yok. Bak işte aramızdaki fark bu.
Ya siz böyle olunca bayağı tatlı oluyorsunuz. O yüzden hayır olan oyumu sizin için evet yapıyorum.
İşte bu. Aferin Asya. Senden bunu beklerdim. Peki sen ne düşünüyorsun Kerem bu konu hakkında? Bitse de gitsek diyorum.
O zaman oylama işlemine başlayalım. Hadi sıraya. Evet. Sonuçlara bir yeniden bakalım isterseniz. Bildiğiniz gibi toplam yirmi beş oy kullanılmıştı. Şu anlık evet, bir yanı çekmeli misin? Evet ve hayırlar başa baş gidiyor diyebiliriz. Toplam on evet, dokuz hayır görüyorum. Sadece altı oy kaldı.
Evet.
Oley be! on bir evet, dokuz hayır. Sadece beş oy kaldı.
Oo.
Hadi Asya, evet çıkar.
Oo.
Hadi.
Hadi hızlı ol.
Evet! Vay be, kazanıyoruz. on ikiye dokuz.
Hayır.
Ya öf ya!
Ya.
Öf ya. on ikiye on. Olsun, üzülmek yok ama. Daha üç oyumuz daha var. Ya hadi evet çıkması lazım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
on iki evet. on bir hayır. Sadece iki oy kaldı. Evet çıksın. Hadi aç artık.
Hayır, hayır. Lütfen evet çıksın.
Evet evet çıksın. Hadi aç artık.
Hayır. Hayır.
Ya öf ya! on iki evet, on iki hayır. Bu elimde tuttuğum oy sonucu belirleyecek. Ya hayır diyeceğiz ya da evet diyeceğiz. Açıyorum. Hazır mısınız? Hazırız. Hazırız.
Ne?
Hepiniz duyamadım. Aç. Aç. Aç.
Ne?
Açmak üzere. Bakma. Ya ama olamaz ki ya. Bu da hayır.
İşte bu.
Ne yazdın?
Değil mi? İşte bu. Allah.
Sen yazdın değil mi?
Gördünüz mü?
Nasıl olur ya? O kadar dans ettik biz. Size güven olmazdı biliyorum ben. Evet diyeceğim dediniz. Dans ettik ya biz.
Ay. Demek ki birileri dans etmekten daha iyisini yapmış.
Sizden evet oy vermenizi istediklerini biliyoruz.
Bizim daha iyi bir teklifimiz var.
Nasıl, Nasıl yani? Özge ile bizim notlarımızın çok iyi olduğunu biliyor muydunuz?
Eğer hayır oyu kullanırsanız sene boyunca bütün ödevlerinize yardım edebiliriz.
Bütün çabam boşa gitti. Karmayay hayal oldu.
Kısmet değilmiş.
Beni asla aranıza almayacaksınız artık değil mi? Bana asla gerçekleri anlatmayacaksınız.
Sinan?
Ne? Grupları birleştirmek umurumda mı sandınız? Ben sadece... Benden sır... Sinan!